Merhaba, psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ezik görünme ve buna neden olan davranışlar konusunu ele alacağım. Aslında günlük hayatta sıklıkla eziklik olarak nitelendirdiğimiz kavram gerçekte aşağılık hissetme duygusudur. Fakat eziklik olarak kullanıldığı için ben de bu videoda bu şekilde ifade edeceğim. Ezik görünme, kendini değersiz, yetersiz ya da güçsüz görmek ve bunu dışarıya yansıtmaktır. Bazen insanlar aşağılık hissetmelerini davranışlarıyla açıkça gösterirken bazen de bu duyguları saklamak için yaptıkları aşırı eylemlerle kendilerini ele verirler. Bu aşağıda hissetme halini beynimiz yok etmek ister. Bunun için de çıkış yolu bulmak için farklı yollara başvurur. Bu çabaların tümü üstünlük çabası olarak tanımlanmaktadır. Adler'in değindiği aşağılık kompleksi yani eksiklik duygusu çocukluk döneminde kendini göstermeye başlar. Çünkü çocuk kendi bakımını tek başına karşılayacak temel beceri ve yeteneklere sahip değildir. Sürekli olarak eleştirilen, hor görülen, güvenilmeyen ve kendi değerini sorgulatan ebeveynlerle büyüyen gençlerde bu aşağılık hissi pekişir. Fiziksel bir engele sahip olmak, toplumdaki bazı estetik algılara uymamak, dilde problem yaşamak da ne yazık ki bu duyguyu artıran durumların içinde yer almaktadır. Aynı zamanda ekonomik anlamda zorlanmış veya zorlanmakta olan bireylerde de geliştiği gözlenmektedir. Kısacası ezik görünmenin altında çocuklukta yatan travmalar, aile içi şiddet, zorbalık, reddedilme, yalnızlık, özgüven eksikliği, depresyon, kaygı bozuklukları gibi psikolojik sorunlar yatabilmektedir. Ezik görünmeye yani aşağılık hissetme halinin ortaya çıkmasına neden olan davranışları incelediğimizde karşımıza ilk olarak aşırı eleştiri çıkacaktır. Kendini yetersiz olarak gören insan yetenekleri ve sahip oldukları hakkında negatif ve aşırı eleştirel tutumlara sahiptir. Dışarıdan alınan övgüleri kabullenememe durumu söz konusudur. Yaptıklarını hafife alırlar ya da tam tersi kendileri için çok kolay olduğunu ifade ederler. Yine de yaptıkları her şey için başkalarından onay beklemeye devam ederler. Her iki grup içinde yapılan güzel yorumların pozitif etkisi azaltılmış, bu yorumlar dahi kendilerini eleştirmelerine engel olamamıştır. Kendilerine yönelttikleri bu sert eleştirilerle yetersizlik hissini beslemeye devam ederler. Bu yoğun duygularını bastırmak için hislerini başkalarına yansıtmaya başlarlar. Kendini eleştirdiği gibi başkalarının da her şeyini eleştirerek bu hissi azaltma gayreti gösterirler. Dolayısıyla başkalarını sürekli eleştirmek ve onları küçük görmek, ben sizden üstünüm, aşağılık değilim çağrısı yapmaya benzer. Halbuki aslında bu davranış oldukça sağlıksızdır. Kimse kendi olumsuz benlik algılarını ve değersizlik hislerini göstermek istemez.
Bu yüzden kendilerini dış dünyaya daha iyi yansıtmak için karşılarındakini eleştirirler ve hislerini telafi etmeye çalışırlar. Aşağılık, yetersiz ve değersiz hisseden, yani kendini ezik gören ya da başkalarının kendini ezik göreceğinden kaygılanan kişilerde sosyal olarak geri çekilmeyi de görebiliriz. Diğer insanların daha üstün olduğunu ve onlardan daha az kıymetli olduklarını düşündükleri için dış dünya ile iletişimlerini kesebilirler. Böylelikle kimse onları ezik görmemiş olur, kendilerini bu şekilde hissettirecek ortamlardan kaçınmaya başlarlar. Fakat aşağılık olma duygusu onlarla birlikte kalmaya devam etmektedir. Dolayısıyla gerçekleştirilen bu kaçınma davranışı da oldukça sağlıksız olacaktır. Sosyalleşmek önemli bir ihtiyaçken geri çekilme kişinin ilişkilerini ve ruhsal sağlığını zedeleyecek bir faktör haline gelecektir. Belki de bu yüzden işe gitmek gibi önemli sorumluluklarını da engelleyecek ve sonunda kişinin işlevselliğinde bozulmalar olacaktır. Sosyal geri çekilme ve eleştirinin bir ortak noktası da rekabet konusudur. Rekabetten kaçmak aşağılık kompleksinin bir göstergesi olarak karşımıza çıkar. Çünkü eziklik hissi onlarda bir kırılganlık yaratmaktadır ve yenilmek kendileri için ezikliğini doğrulayan bir etmen olacaktır. Bu yüzden rekabet etmek yerine ya başaramam diyerek bu durumdan kaçarlar ya da ben zaten en iyisiyim, yarışmaya gerek yok diyerek bastırmaya çalışırlar. Kaçınmayı nasıl ifade ederlerse etsinler temelinde aşağılık hissetme hali yatmaktadır. Özellikle narsist kişilikte az önce bahsettiğim üstünlük taslama ve ben en iyisiyim yaklaşımını sıkça görürüz. Dolayısıyla narsistik kişilik örgütlenmesinin altında aşağılık kompleksi yatmaktadır ve gösterdikleri davranışlar ile söylemleri bu kompleksi bastırmak için ortaya çıkmaktadır. Başkalarını güvensiz hissettirmeyi bir telafi aracı olarak kullanırlar. Ekstrem olarak ortaya çıkan güç gösterisi eziklik olarak ifade edilebilmektedir. Çünkü ezik görünmemek için verilen uğraş zihnin bu konuya daha çok odaklanmasını sağlar. Bu hislere neden olan faktörlere yoğunlaştıkça da eziklik psikolojisi artmaya devam etmektedir. Konu zihin için ne kadar gündemde kalırsa o kadar strese ve kaygıya neden olur. Bu stres ve kaygı kişinin mantıklı ve sağlıklı davranışlar sergilemesine engel olur. Bastırmaya çalıştıkça ya da kaçtıkça artan eziklik hissi bir kısır döngüye girerek kişinin hayatını olumsuz etkilemeye başlar. Az önce bahsettiklerimiz dışında belirli bazı davranış kalıplarına geri dönecek olursak fedakarlık konusundan söz edebiliriz. Çünkü gereğinden fazla fedakar olmanın altında eziklik psikolojisinin olduğu gibi diğer insanlar tarafından eziklik olarak nitelendirilebilir. Bir noktadan sonra yapılan fedakarlıklar kişinin sürekli verici olduğu izlenimini verir.
Diğer insanlar bu davranışı çıkar için kullanabilir şeklinde yorumlanabilir. Dışarıdan kullanılmaya uygun olarak görülmeye başlayan kişinin psikolojik sağlamlığı azaldıkça kendi olumsuz benlik algısı da pekişmeye devam eder. İyilik yaparsam insanlar beni iyi tanır ya da yetersizliğimi gizlemiş olurum çünkü yardım alan değil yardım verenim motivasyonuyla aşırı fedakarlıklarına devam etseler de başvurdukları yöntemlerin aşağılık hissetme halinde pozitif bir etki yaratmayacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla fedakarlık ve kullanılma arasındaki farkı iyi ayırt etmeli ve karşıdaki kişinin vermiş olduğu değerle eşdeğer seviyede fedakarlık yapmalıdır. Yani alma verme dengesini iyi tutturmak burada önemli. Son olarak bahsedeceğim ezik görünmeye neden olan davranış ise aşırılıktır. Sürekli yani aşırı bir şekilde her şeye evet demek buna güzel bir örnek olacaktır. Bununla bağlantılı olarak sınırları koyamamak da önemli bir eziklik göstergesidir. Fedakarlıktaki aşırılığın temeli bu duruma dayanıyor olabilir. Hayır diyememek, sınır çizememek ve kendi hakkını savunamamak olumsuz benlik algısı ve düşük özgüvenin göstergesidir. Yani aslında eziklik algısının da belirtisidir. Ayrıca tıpkı aşırı fedakarlık gibi hayır diyememek de başka insanlar tarafından eziklik olarak nitelendirilebilmektedir. Sürekli olarak özür dileyen biri olmak da başkaları tarafından eziklik olarak nitelendirilebilir. Dolayısıyla tıpkı fedakarlıkta olduğu gibi aşırı kaçmadan sadece bir hata yapıldığında yani gerekli görüldüğünde özür dilenmelidir. Bir konu hakkında fikir belirtirken kısa ve öz olmamak yani aşırı konuşmak da konu hakkında bildiğini özellikle gösterme çabası olarak görülebilir ve insanlar bu davranışları da eziklik olarak nitelendirebilir. Özetle düşük benlik saygısı ve özgüven eksikliği belirtileri göstermek ezik görünmeye neden olan davranışlardır yorumunu yapabiliriz. Bugün sizlere ezik görünme ve buna neden olan davranışlar konusundan bahsettim. Umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.